Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar her zamanki gibi arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars aynı anda kasıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Mortis çıkarttım, bir de mister P arkadaşlar. Onların şimdi güzelliğini yaşıyorum ben. Abi ikisi de çok güzel ya. On kaç? Al şunu kaç. Oğlum bırak lan peşimi. Lan bir bırak. Lan bir adam. Adam beni bırakmıyor. Adam bana aşık oldu. Lan bir bırak beni ya. Lan bir bırak. Mala bak ya. Adam ne yapıyor ya? Aşık olmuş sanki. Bütün adamlar bana bulaşıyor ya. Bu ne ya? Arkadaşlar bu videoya on bin beğeni gelirse arkadaşlar bu hesabı birisine veriyorum hadi. Tamam mı arkadaşlar? Lan. Abi tam da giderken. Gel lan buraya sen. Gel lan buraya. Lan. Lan sen bir gelsen. Allah Allah. Adam bir türlü ölmüyor. Sen gel sen. Sen kime hava atıyorsun? Sen kime? Ama ben mal mıyım ya? Lan bu adam ne yapıyor? Adam manyamış. Ben bu maçta birinci olacağım lan. Oğlum ölsene. Bak yeter. Öl. Allah Allah. Adam ölmüyor ya. Gel şimdi Rosa. Rosa ben seni ananı. Lan bir hayır hayır. Gel sen bir. Şimdi gel sen. Ya sen kime bulaşıyorsun? Ya sen kime bulaşıyorsun? Evet. Ben YouTuber'ım lan. Siz kime bulaşıyorsunuz oğlum? Evet arkadaşlar, şu anda bir maçımızı kazanmış durumdayız. Evet. Şuradan kupamız da gelsin.
I am a creature of the night.
Şuradan kupayı aldık. Şimdi bir de mister P ile oynayacağız. mister P. Evet arkadaşlar. Şu anda yeniden oynadık arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sevinirim. Hesabı çekiliş yaptığım için çok mutluyum şu anda zaten. Yani on bin beğeni gelirse arkadaşlar bu hesapta çekiliş yapıyorum demiştim. Siz de galiba çok sevindiniz arkadaşlar. Ama on bin beğeni gelmesin. Arkadaşlar on bin beğeni az az ya. Atarsınız siz. Beni seviyorsanız atın arkadaşlar. Aa, Ya ben mal gibi oynadım ya. Abi mister P'ye birazcık alışmam lazım benim. Bir de savaş topu. Arkadaşlar mister P ile en iyi savaş topu savaş topunda oynarım. Bakın şimdi nasıl yeniyorum. Bakın şimdi bakın. İyi izleyin bak. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Evet arkadaşlar. Şu anda gö gördüğünüz gibi şu an lan oğlum kendi kalene falan atma da. Lan ne yaptın? Oğlum ne oluyor lan? Lan abi ya. Lan video çekiyorum diye mi oluyor? Ne oluyor? Adam gitti kendi kalesine gol attı. Ya abi bu adam mal mı ya? Ne yapıyorsun abi sen? Abi bu adam mal ya. Ne yaptın abi şimdi sen? Ben şimdi bu maçı nasıl yeneceğim? Ya abi bu adam beyinsiz ya. Şimdi de oynuyor ya. Arkadaşlar yemin ederim ya. Lan ne yapıyor? Oha! Abi sen şaka mı yapıyorsun? Abi bu adam çıldırmış ya. Abi sen ne yapıyorsun ya? Lan abi sen ne yapıyorsun? Lan yemin ederim böyle bir mallık olmaz ya. Gördün de bu kadar da olmaz ya. Atla şu golü. Allah Allah. Ya şu anda çok üzüldüm ya. Herkes gülüyordur şu anda arkadaşlar, kusura bakmayın. Yemin ederim bir tane adam mal çıktı zaten. Nasıl öldüm ben orada? Lan! Lan oha. Az daha atamayacaksın ya. Evet. Bu maçı yendik arkadaşlar. Tamam, tekrar oynaya bastım. Bakalım kabul edecekler mi? Etmeyin lan. Git. Ha, Frank kabul etmez. Frank güzel oynuyordu zaten. Bir maç daha oynayacağız. Arkadaşlar az önce kendi kalesini nasıl attı adam ya? Hani ben anlamadım valla. Ya abi adam kendi kalesine gol attı ya bildiğin. Oğlum görev mi yapıyordu, ne yapıyordu ya? Allah Allah. Adam görev mi yapıyordu, ne yapıyordu ya? Adam YouTuber mı acaba? Çok merak ettim. Hani benim gibi YouTuber mı acaba? Evet, bu maçı da yendik arkadaşlar. Oha lan, yedi rütbe oldu. Bu maçı da oynayacağım. Ay, oynayamıyorum. Oha on altı kupa. Çok güzel. Kupa da kasıyoruz ha arkadaşlar. Çok da kupa kasıyoruz yani. Evet. Bu maçı da yenersek çok güzel olur ha. Bu maçı yenersek arkadaşlar on beş bin beğeni gelir mi? Arkadaşlar. Gelir değil mi? Siz atarsınız ya. Abi siz adamsınız ya. Bana içimden bir his diyor ki atacaklar.
Vallahi diyor. At. Ha. Evet arkadaşlar, siz de on beş bin beğeni atarsanız çok mutlu olurum. on bin beğeni olsa bile e, çekiliş yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi beğeni falan atmazsınız yani. Sıkıntı olur. Ya o golü atamazsam ben adam değilim. Adamım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu maçı da yendik. Şimdiden başlayalım. Poco kabul etme Allah'ını seversen ya. Poco kabul etme. Poco lütfen. Poco git. Poco git. Yeee, kabul etmedi. Çok mutluyum. Biz bu adamları yenemeyiz. Oha lan. El Primo geldi. Hileci yedi yüz yetmiş yedi. Arkadaşlar bu kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok deli deli şeyler oluyor şu anda. Adam manyamış. Ana adam gol atıyor lan. Vay be. Bak bu Mortis güzel oynuyor. Alın lan size. Alın lan. Alın lan. Ağzınızı yok. Oha abi ne oluyor? Alın lan size. Abi hep iki dakikada iki dakika kala yeniyoruz hep. Fark ettiniz mi? Arkadaşlar bu videoya gelmez mi ya on beş bin beğeni? Vallahi arkadaşlar. Abi bu ne ya? Allah Allah, ben de anlamadım. Tamam olsun. At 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 at. Attım. Evet arkadaşlar, bunu da attık. Hadi hadi hadi. Hadi boş yapma. Hadi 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 hadi. Atla. Ya abi sen ne yaptın ya? Mal adama bak ya. Ah! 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 Attık arkadaşlar bu ve bu maçı da yendik. Oha lan, beş yüzlük görevi yapıyoruz valla. Vallahi yapıyoruz. Lan bir maç daha kazanayım lütfen. Lan arkadaşlar. Hadi. Hadi yaparız. Hadi bu maçı da kazanacağız. Kazanacağız lan bu maçı. Kazanacağız lan. Verin lan bana. Adam gibi oynayacağız. Gel. Gel buraya. Heh. Verdi mi? Ne oluyor lan? Ya abi ne oluyor ya? Nasıl atamadım? Rico var mı? Vallahi çok üzüldüm he. Atamadım ya. Lan ne oluyor? Ay hayır, gol yemeyin sakın sakın. Hayır. Attım pası. Lan alsana. Heh. At o golü. Atamazsan. Abi tam atacağız ya. Birileri geliyor. Bu ne ya?
Hadi. Lan! Lan oğlum ne oluyor? Lan arkadaşlar. Ya abi. Lan bir videoda. Abi bu ne ya? Abi böyle bir şey olmaz yemin ederim. Ya böyle bir şey. Ya adam gitti kendi kalesine gol attı. Ya abi kendi kalesine gol atıyor adama bak ya. Ya abi ya bunu bu, ya abi ya böyle bir şanssızlık olur mu? Lan bu kadar da olmaz olur da. Yani sınırı vardır bunun da ya. Bir yeniyoruz bir yeniliyoruz. Bu ne ya? Az önce adam ya abi ya iki kere ya. Ha, iki kere olmaz bu kadar da. Vallahi ya. Ama çıldıracağım ya. Adam kendi kalesine gol attı, inanılmaz. Atın abi o golü. Ne yapıyorsun sen şimdi? Bak abi bu da kendi kalesine gol atmasın, vallahi çıldırırım yoksa. Vallahi çıldırırım ya, bu ne ya? Bir de adam kendi kalesine gol atıyor. At o golü kardeşim. At. Adamsın. Evet bu golü de attık ve beş yüzlük görevi tamamladık. Hadi beş yüzlük. Ne geldi Brawl Pass'ten? Taş kutusu. Hiçbir şey çıkmadı ya. Neden çıkmadın ya? Çıksaydın daha iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İki kere adamlar kendi kalesine gol attı. Ha, inanılmaz bir şey ya. Arkadaşlar hesabın çekilişini de yapacağım arkadaşlar. on beş on beğeni gelin, on bin beğeni gelince. Arkadaşlar kulübümüzde bu arkadaşlar, katılabilirsiniz. doksan dokuz kişi var arkadaşlar. Siz, bir tane kişi daha gelirse arkadaşlar yüz olur arkadaşlar. Yani arkadaşlar e, evet arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi görüşürüz. Bay bay.